Selam arkadaşlar, Hepsi Bir Arada kanalına hoş geldiniz. Ben Soner. Yine bir güzel PlayStation rehber videosuyla beraberiz. PlayStation'larda hatırlıyorsunuz, bana yorumlarda çok soruluyor bu. Abi PlayStation ikimde işte flash belleği görmüyor. PlayStation üçte flash belleği görmüyor. dörtte görmüyor, beşte görmüyor. Yani tüm hepsinde bu sorunu yaşıyorsunuz. Bu sorunun arkadaşlar çözümü çok basit. Size öncesinde biraz kısaca bilgi vereceğim. Şimdi e, örnek olarak PlayStation dördü seçeceğiz. Şimdi PlayStation ikide, PlayStation üçte normalde dosya sistemi FAT otuz iki olan flash bellekleri ya da harici hard diskleri arkadaşlar PlayStation'ınıza takabilirsiniz. Ancak onları görürler. Ha, bazı modlarla, uygulamalarla işte N T F S exFAT'ı da görüyor PlayStation üçte ama ana olarak FAT otuz iki formatını görür iki ve üçte. dört ve beşte, PlayStation dört ve beşte de FAT otuz iki ve exFAT formatlı flash bellekleri arkadaşlar görüyor. Şimdi bende bir tane flash bellek var. Şöyle beraber bakalım. Bunları neden PlayStation görmüyor? Çözümünü hemen bahsedeceğim. Sağ tıklayıp özellikler yaptım. Bakın bu FAT otuz iki mesela bunu ben PlayStation dörde takabilirim. İstersem exFAT da yapabilirim. Fark etmez. Bu arkadaşlar şimdi deneyelim. İçine bakın bir tane P K G dosyası atacağım. Deneme amaçlı hemen şöyle atıyorum. Bakın gördüğünüz gibi attım. Şimdi geçelim PlayStation dörde. Şöyle yukarı geldim. Golden tarafına geldim. Bakalım normalde o dosyayı görmesi lazım değil mi? Bakın no packages found. Dosyayı görmesi. Siz de işte çoğunda böyle oluyor. Hatta update dosyalarını atıyorsunuz ya PlayStation üç abi dört doksan iki, dört doksan bir vesaire kurmaya çalışıyorum, görmüyor diyorsunuz. Çözümü ne? Hemen ona geçelim arkadaşlar. Evet, şöyle göreceğiniz gibi bir tane programımız var. Rufus Portable diye. Bunu arkadaşlar şöyle klasöre çıkartalım. Şöyle alalım. Bunu arkadaşlar size portable olarak buldum. Direkt flash belleğinize atıp da kullanabilirsiniz bunu. Şu programı çalıştırıyoruz. Rufus Portable'ı. Şimdi şurada bakın sürücümüzü gördüm. Ona dikkat edin. Bakın şu olması gerekiyor. Şunda C, C diye gerçekten de görmez ama siz yine de dikkat edin. Bakın F diski Zabazingo diye bir flash belleğimiz varmış. Tamam. Şimdi burada neden görmüyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu flash belleklerde, daha doğrusu hard disklerde, disklerde disk bölümü vardır. Disk bölümlendiren, disk bölüm düzeni artık ne derseniz deyin. Bakın burada G P T yazıyor. G P T olduğunda işte bunu PlayStation konsolları görmez. Buraya arkadaşlar şöyle değiştireceksiniz. Öncelikle üst tarafı ön yüklenebilir değil yapın. Burada bakın şu G P T olduğunda görmüyor. Bunu şimdi M B R yapacağız. Buradan da bakın şimdi bunu FAT otuz iki exFAT olarak değiştirebilirim. Çünkü PlayStation dört ikisini de görüyor demiştik. Sonra başlata bastığınızda buraya ellemenize hiçbir şey gerek yok. Başta bastığınızda bunu M B R düzenlemesi bir şekilde flash belleğinizi yapacak. Hem exFAT olacak dosya sistemi hem de dosya düzeni de arkadaşlar bölüm düzeni de M B R olacak. Bastık ve işlem tamam. Kapata basıyorum. Şimdi artık exFAT formatlı ve M B R bir şekilde oldu. Evet, içi boş. Şimdi atıyorum arkadaşlar içine Remote P K G dosyasını. Evet, flash belleği şimdi bilgisayardan çıkarıyorum ve PlayStation dördüme tekrar takıyorum. Evet, zaten hazır buradaydı. Şimdi bak arkadaşlar, Debug Settings'e bastım. Package Installer'a basıyorum.
Ve göreceğiniz gibi arkadaşlar dosyayı gördü. İşte çözümü bu kadar basit. Tamamıyla M B R G P T'den dolayı olan bir sıkıntıdan dolayıdır arkadaşlar bu. M B R yaptığınızda tüm işlemi halletmiş olacaksınız. Formatına da arkadaşlar dikkat edin tabii. Gidip de N T F S formatlı bir flash belleği hiçbir PlayStation'da denemeyin. Hiçbirinde çalışmaz. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmadıysanız, hala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Kanalımızı sayenizde yükseltelim. Yeni videolarda görüşürüz. Güle güle.